Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte başımdan geçen garip bir olaydan bahsedeceğim. Bu gördüğünüz Haylou saat 200-250 lira bandında satılıyor. Ben bunu bir saate bakarken, işte internette dolaşırken 107 TL'ye bir internet sitesinde gördüm. İsmini vermeyeyim, böyle bir hata olduğu için sıkıntı çıkarabilirler. Yan tarafa ekran fotoğraflarını koyayım. Ekran fotoğraflarını görüyorsunuz şu an. 107 TL'ye şaka gibi anında aldım yani, hiç düşünmedim. Çünkü ilk önce şeyi aklıma geldi. Acaba kordon mu falan vesaire diye düşündüm. Ama kordon yazmıyordu. Akıllı saat kategorisindeydi. 107 TL diyordu. Bir de yurt dışından satış diyordu. Dedim herhalde bunun kargosu vardır, gümrük vergisi vardır falan. Sepete ekledim. Kargo çıkmadı ve gümrük vergisi de çıkmadı. Saçma bir şekilde ve satın aldım 107 TL'ye. Ve bu cihaz yaklaşık olarak 2 hafta sürmedi. 1,5 hafta kadar falan sürdü sanırım. Elime ulaştı. Arada geçen olaylardan bahsedeyim. Bunu aldığımda yurt dışından dediğim gibi satıcıdan aldım. Sonradan başka bir satıcıya aktardı. O satıcı iptal etti. Başka satıcıya aktarınca 200 liradan gördüm ama ben 107 lira ödemiştim yine. Benim ödediğim rakam değişmedi. Benden herhangi bir ek ücret almadılar. Sonrasında beni müşteri hizmetleri aradı firmanın. Müşteri hizmetleri aradı ve bana dedi ki bir sorun yaşadık. Bu teknik sorundan dolayı siz o ürünün sadece gümrük vergisi ve kargo ücretini ödediniz. Dedim ki yani nasıl oluyor bu falan diye böyle. Sonradan dedi sizi arayacaklar, ücretinizi iade edecekler. Ürün de yolda gözüküyor dedi. Fazla detay vermeden kapattı. Bu dediğim büyük kurumsal bir firma. Sürekli satış yapan bir firma. Yani güvenilir bir firma. Ürün de kargodaydı onlar aradıklarında. Ürün de elime ulaştı. Yani şu an kafamda çok fazla soru var. Yani gördüğünüz gibi normal Haylou LS05. Çok beğendiğim bir saat olduğu için babama aldık biz bunu. Beğenerek incelediğim için tekrar alma ihtiyacı duyduk. Ve baktığımız zaman direkt bu karşımıza çıktı. Yani tamamen hani 200 liralık bir saati yaklaşık 107-110 liraya aldık diyebiliriz. Gayet güzel bir <laughs> denk gelme oldu. İlerleyen süreçte nasıl şeyler başımıza gelecek, tekrar arayacaklar mı veya ücret kesecekler mi? Bunu ileriki videolarda vesaire, bu videonun yorum kısmında, açıklama kısmında vesaire bulabilirsiniz. Böyle bir olay geçti başımızdan. Yani bu Haylou LS05 hani Çin versiyonu falan da değil. Yani yurt dışındaki bir satıcıya yönlendirdiği için kutu içeriği, her şeyi aynı. Yani aynı şekilde sünger, işte kullanım kılavuzu vesaire, şarj aleti aynı şekilde hepsi geldi. Nasıl denk geldi anlamadık ama Garantisine kadar her şeyi var. İkinci el falan da değil. Yani anlayamadığımız bir biçimde yarı fiyatına bir akıllı saat almış olduk. Böyle hatalar sizin başınıza denk geldi mi? Böyle hatalar yaşadınız mı? Aşağıdaki yorumlar kısmından bize belirtebilirsiniz. Arada muhabbet oluyor yorumlar kısmında. Aşağıda belirtirseniz seviniriz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Aşağıdaki yorumlar kısmında dediğim gibi tartışabiliriz bu konuyu. Diğer videolarımıza gitmek için de kanalımıza abone olabilirsiniz. Kartlar kısmından da diğer videolarımıza Haylou LS05 incelemesine ve ulaşabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler.